Türkiye'de bu konu çok hassas bir konu, önemli bir konu. Bir tek gencimizi kaybetmemiz dayanamayız. Yani böyle bir acıyı Allah kimseye göstermesin. O yüzden bu skuterlarla ilgili bugün Kumca'da da milletvekilleri de vardı. Orada da söyledim. Mecliste tekrar bu biz çocuklarımızı, geleceğimizin teminatı, gençlerimizi çok seviyoruz. Bu konuda kısa zamanda yeniden bir düzenleme yapılmasını talep ediyorum. Yani o çocuklar bizim çocuklarımız, o çocuklarımızın skuter kullanan çocuklarımızın babaları da şoför. Hepimiz arabada kullanıyoruz ama bunun bir daha gözden geçirilmesini, yani hiçbir vatandaşımızın hayatını kaybetmesini asla istemiyoruz. Yani bunlar yasa mevzuatla biliyorsunuz. Çok karışık bir mevzuat var. Türkiye'de büyükşehir belediyelerinin il belediye, ilçe belediyeleri ve farklı biraz yetkiyle ilgili düzeltilmesi gerekenler var diye düşünüyorum. Bugün milletvekillerine de bu konuyu gündeme getirdim ve inşallah mecliste bu konuda yeniden bir düzenleme yapılır. O çocuklarımız bizim geleceğimizdi. Ben tekrar çocuklarımıza başsağlığı diliyorum. Allah rahmet eylesin. Ailesine sabırlar diliyorum.
Skuter kullanımı bizim trafik yapımıza, bizim yol yapımıza bence Türkiye genelinde çok uygun değil.
Kurallara çok uygun, çok düzgün kullanan insanlar da var belki, hani işini gören ya da işte bir yere ulaşan insanlar da var ama toplamda düşündüğümüzde scooter kullanan kurala uysa trafik tek seyreden araç uymayabiliyor. Seyreden araç uysa scooter uymayabiliyor. Sonuçta dar alanda çözüm olmadı. Çok sayıda insanımızın yaşamına mal oldu. O yüzden ben Türkiye genelinde ilgili mevzuatın gözden geçirilmesi gerektiğini düşünüyorum. Türkiye genelinde bu UKOME'lerde, Ulaştırma Koordinasyon Daire Başkanlıklarında parçalı, yani bütün Ulaştırma Koordinasyon Daire Başkanlıkları büyük şehirlere bağlı olarak hizmet ediyorlar. Türkiye genelinde bir düzenlemenin makul olacağı kanaatindeyim. Bence meclisin gündemine girmeli ve scooter kullanımı çok net yol kriterlerine bağlanmalı, çok katı yol kriterlerine bağlanmalı ya da tamamen kaldırılmalı. Bizim bir yetkimiz yok maalesef. Ama hani bu Türkiye genelinde çözülmesi gereken bir sorun. Yani Türkiye genelinde hangi yollarda kullanılabilir, hangi yollarda kullanılamaz, hangi kurallara bağlı olarak kullanılır? İnsanlarımızın can güvenliği açısından bunun tasnifine ve %100 kurallara uygun işletilmesine ihtiyaç var. Ya da bunu yapamıyorsak, hani Türkiye genelinde yollarımızın %80'i 90'ı uygun değil diye görüyorsak da tamamen kaldırabiliriz diye düşünüyorum.
Evet, skuterlar hayatımıza hızlı bir şekilde girdi. Hatta öyle hızlı girdi ki scooter konusunda artık sokaklarda uygulama başladığında, insanlar kullanmaya başladığında henüz bir yasal düzenleme, bir hukuki metin de yoktu. Scooterların sahada kullanılmaya hızla başlamasından çok sonra bir hukuki düzenleme yapıldı ama korkarız o da gerçeğin, ihtiyaçların gerisinde kaldı. Tamamen serbest bir şekilde ehliyet sorulmadan, yaş sınırı koyulmadan, kask mecburiyeti getirilmeden, cihazlara hız sınırı koyulmadan uygulanmaya devam etti sahada scooter uygulaması. Tabii bunun sonucunda da kaçınılmaz olarak çok kazalar duymaya başladık. Ölümlü kazalar gittikçe daha da sıklaştı. Yaralanmalı kazalar belki ölüm olmadığı için çok Türkiye gündemine düşmedi ama sayıca oldukça fazla. Yani bu scooter kazaları nedeniyle yaralananlar, sakat kalanlar çok fazla. Bununla ilgili mutlaka bir düzenleme yapılması lazım. Öncelikle kesinlikle yaş sınırı getirilmeli, hız sınırlanmalı ve belli noktalardan alınıp belli noktalara koyulmalı bu skuterlar. Ve scooter kullananlara da tıpkı motosiklet kullananlar gibi kask zorunluluğu getirilmesi lazım. Çünkü yaralanmalı ve ölümlü kazaların önüne geçmek mümkün olmayacak bu şekilde.
İlçe belediyelerinin bu konuyla ilgili çok fazla yetkisi yok. En azından şunu biliyorum, büyükşehir belediyelerinin merkez ilçelerinde bu konuyla ilgili bir yetki yok. O konuyla ilgili bağlandığı noktaların tespiti, bu kurallara aykırılık durumunda denetlenmesi konusunda ilçe belediyelerine yetki vermekte, ilçe belediye zabıtalarına yasal düzenlemeyle yetki vermekte bence kontrol anlamında daha hızlandırılmış ve daha etkili bir yol olacaktır. Ama mevcut halde ilçe belediyelerinin herhangi bir yetkisi yok.
Şehrimizde birçok noktada baktığımızda işte kaldırımları işgal ediyorlar. Vesilesiyle bunun bir yönetmeliği var. Öncelikle bunu belirtmek istiyorum. Bir yönetmeliği var. 50 kilometreyi geçen caddelerde bunların kullanımı yasak normal şartlarda. Tabii bununla ilgili Antalya Emniyet Müdürlüğümüzün uygulama yapması gerekiyor. Ayrıca bunun yönetmeliğinde ilçeler bazında nüfus sayımına göre bir adedi olması gerekiyor. Şu an geldiğimiz noktada çığ gibi büyüyen bir scooter kullanımı ve had safhada scooter var ama Antalya'da nüfus sayımına göre kaç tane scooter olduğunu bilen yok. Bunun Antalya Büyükşehir Belediyesi'nin bu scooterların kaç tane olduğunu denetlemesi gerekiyor. İşte insanlar ters yönden gelen, özellikle biz bunu Subaşı Caddesi'nde İsmet Paşa'da çok yaşıyoruz. Ters yönden zaten dar bir olan bir yolda sürekli kazayla karşı karşıya kalıyoruz. Yani birçok biz görüyoruz aslında ama tabii ki bunlar kazaların çok had safhada görüyoruz. Ateş düşünce görüyoruz, tedbir almaya çalışıyoruz. Bunu bizim daha önceden görmemiz gerekiyor. Yani biz olarak veya örnek vereyim Antalya Valiliğimiz, Antalya Büyükşehir Belediye'miz, Emniyet Müdürlüğümüz bunun daha öncesinden görüp bu can kayıpların yaşanmaması adına tedbir almamız gerekiyor. Uygulama yapmamız gerekiyor. Bunun cezası neyse uygulamamız gerekiyor. Evet, sürekli bir uygulama yapılırsa bu birazcık tedbir olur, caydırıcı olur. Burada da Antalya halkımıza da bunun 15 yaş üzeri vatandaşların kullanması gerekiyor. Can kayıpları yaşamamamız adına, işte içimize can ateş düşmemesi adına çocuklarımızın, bu 15 yaşın altında çocuklarımızın kullandırmamamız gerekiyor.